Molavay'dan herkese merhaba. Photoshop ile Instagram sayfa logosu nasıl yapılır, nasıl tasarlanır onu göstereceğim sizlere. Şimdi Photoshop'u açar açmaz 1000'e 1000 piksel oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra işleme geçelim. Şimdi Instagram'a baktığımız zaman genelde pek fazla yazı bulunmaz. Çünkü fotoğraf küçük olduğu için yazı okumamaktadır. İsterseniz yazı koyabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk önce yeni bir layer oluşturacağım ben. Tabi başlamadan önce ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Şimdi yapacağımız şey bir giyim olabilir, bir elektronik eşya olabilir. Hani ilk önce bunu belirlememiz lazım. Belirledikten sonra arka plana ona göre bir resim koyabilirsiniz. Ben resim koymayacağım. Sade bir çalışma yapmak istiyorum. Şimdi şuradaki kısmı seçiyorum. Tabi seçmeden önce şuraya bir yeni layer oluşturuyorum. Daha sonra şöyle bir, hatta şu yukarıdan çekelim şöyle. Daireyi oluşturuyorum. Bunun içini hemen boyayacağım. Şuradan boyamı seçiyorum ve seçtim. Daha sonra tekrardan burayı seçiyorum. Bu arada dairenin eşit olmasını istiyorsanız daire çizerken klavyeden Shift tuşuna basarsanız eşit bir daire oluşturmuş olursunuz. Delete ediyorum. Sildim orayı. Şimdi buraya yazacağım. Logomu da buraya koyacağım. Şimdi ilk önce yazıdan başlamak istiyorum ben. Şuraya mesela kalite tasarım olsun ismi. Şuradan seçemedim bir türlü. Evet. 200 desek çok büyük oldu. Evet. Mesela şuraya şöyle koyacağım K'yi. Aynı şekilde siliyorum burayı. Şurası çok büyük oldu. A olsun. Şöyle yakınlaşırsak daha iyi olur bizim için.
Şöyle koyabiliriz. Tam öyle gelecek şekilde. 100 oldu kendisi, direkt değiştiriyoruz. L'yi de alalım. Şöyle. Kalite. Şuraya da kalite tasarım diyelim. Şuradan bir cetvelimizi çıkartalım. Klavyeden CTRL R diyoruz. Şöyle eşit olması için şöyle boşluk bırakacağım. Buradaki yazıların bold olmasına dikkat edin. Çünkü bold olmazsa okunmayabilir. Şöyle. Mesela bu bizim logomuz olsun. Şuraya yeni bir layer oluşturuyorum. Rengi de şu olsun. Şu an rastgele bir şey yapıyorum. Şimdi yazılara gelecek olursak eğer, rengi güzel. Hoş bir rengi var şu an. Mesela buna daha farklı ne ekleyebiliriz? İlla renginin beyaz olması önemli değil. Hemen yeni bir layer oluşturuyorum. Buraya geliyorum. Şöyle aşağı doğru çekelim. Nasıl olacak? Olmadı. Hemen silelim bunu. Direkt şuradaki background'a çift tıklıyorum. Şuradan arka planımı seçiyorum. Tabi arka plan rengi kırmızı olsun şöyle.
Kırmızı olduğu zaman bu sefer buradakiler kayboldu. Değiştiriyorum. Evet. Şimdi biraz daha iyi. Fakat bu sefer burası sırıttı. Tekrardan değiştiriyorum. Evet. Aslında şu renk yapsak daha iyi olur. Şöyle. Hemen şunları da şöyle beyaz yapacağım. Tabii bunu siyah yapacağım. Aynı şekilde. Bunu da siyah. Evet. Şimdi şunu tekrardan kopyalayacağım şöyle. Kopyaladım. Şöyle yukarıya doğru baksın istiyorum. Tabii bunun birazcık solgun yapacağım. Yani rengini değiştireceğim. Çok şey yaptık. Direkt opaklığını değiştirebiliriz. Düşürebiliriz yani. Ya zaten bunu Instagram'a attığımız zaman pek fazla belli olmayacak. Şöyle uzaklaştırdığımız zaman. <clears throat> Mesela şurası boş kaldı gibi geldi bana. Oraya bir şey yapalım. Şöyle beyaz olsun. Şöyle. Şimdi mesela bunu sileceğim. Tekrar yapacağım.
Ama şuraya yapacağım. Aynı şekilde buraya da böyle. Şöyle dışına yapacağım. Şöyle. Evet. Şimdi bu kısımları <clears throat> tutalım şöyle tekrardan. Şöyle. Evet. Şurayı silelim. Silmeyelim de hafiften bir girelim şöyle. Tabi opaklığını bunun düşürmemiz lazım. Şu an silme işlemi yapıyorum. Ama opaklığını düşürdüğüm için pek göremiyoruz. Şöyle. Ya mesela burası boş kaldı. Buraya nasıl bir şey ekleyebiliriz? Şöyle yeni bir layer oluşturarak çalışalım. Şöyle.
Şuradan tekrardan diğer oluşturuyorum bir tane. Şuradan fırçamı alıyorum. Rengi siyah olsun diyelim. Hani sanki gölge varmış hissiyatını verdim şu an. Evet. İşlemimiz bu kadardı. Logomuz bu şekilde. Yani genelde Instagram'a bu tarz yazılar yazmazlar ama illaki yazacağım derseniz de puntosunu büyüterek yapabilirsiniz. Bunu direkt atabilirsiniz Instagram'a. O şekilde yani eğer isterseniz buradaki rengini beğenmediyseniz şöyle beyaz yapabilirsiniz. Tabii şunların da rengini değiştirmek gerekiyor. Şu şekilde. Tabii onu yaptığımız zaman şuradaki kısımlar kaybolmuş oluyor. Evet. İşlemimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.